Harun Reşit sormuştu Behlül Dana'ya. Malum hep yanındaydı Behlül Dana ve ondan nasihat alırdı, işaret alırdı her konuda. Çoğu kere sert ikazlarına muhatap olurdu ama buna tahammül ederdi. Dostun acı sözüne tahammül etmeyen düşmanın attığı taşa uğrar. Yiğit olan dosttan gelen samimi tenkide acı da olsa tahammül eder. Tahammül etmek ne demek hatta? Teşekkür eder. Sordu, ölüm bana soğuk geliyor, ne dersin ey Behlül? Behlül'den aldığı cevap ne kadar öğretici. Tabii dedi, buradaki evi yaptın, oradakini yıktın da ondan. Buradan bile bir ona ikaz, bir nasihat çıkardı. Kendisine gelmesini temin etmek istedi. İşte bize bu dersi verir. Ölümü hatırlamak başlı başına bir terbiye metodu olarak, bir usul, bir eğitim metodu olarak yer bulur tasavvuf aleminde. Ölmek felaket değil. Öldükten sonra başa gelecekleri bilmemek felaket. Ölüm sadece bir ortamın değişmesi, geçici olan hayattan kalıcı olan hayata geçiş ve bir tatmaktan ibaret. Bize bildirilen odur. Ölümü tadacaksınız diye bildirildi. Elbette dünyada kalanlar için hüzündür, gözyaşına, mateme sebeptir. Ama bunu bildiğimiz zaman belki de ağlanması gereken giden değil de kalandır. Ölenlere ağlamam, kalanlara ağlarım demişti şair. Sevgili izleyenlerimiz, bu idraki en derin biçimde yürekten kavramayı ve buna uygun olarak hayatı düzenlemeyi Allah hepimize nasip etsin. Çünkü bu dünyada bulunma sebebimiz de budur zaten. Sarayının bahçesinde yatılmaması gereken bir yerde yatıp pervasızca uyuduğu için kaldırırlar Hazreti Behlül'ü. Uyanır uyanmaz feryat eder, sitem eder, bağırır çağırır kendisini kaldıranlara. Eyvah der, beni saltanatımdan ettiniz, ben devlet başkanıydım. Dikkat çeker tabi, rüyada devlet başkanıymış, sultanlığı varmış, uyanınca bunu kaybetmiş. Halife Harun Reşid'in huzuruna çıkarırlar. Harun Reşid sorar neden feryat ettiğini. Ordularım mahvoldu, devletim mahvoldu, uyandırdı senin adamların beni deyince, yahu Behlül, rüyadaki saltanata itibar olunur mu, buna değer verilir mi, sende akıl yok mu deyince, değer verilmez mi diye sorar. Evet der, rüyadaki saltanat nedir ki? Bak der Harun, ben gözümü açtım saltanatımdan oldum ama sen gözünü kapatınca kaybedersin ve hesaba çekilirsin. Her zaman etrafındakilerden bu dersleri aldı Harun Reşit.
Behlül Dana Hazretleri Halife Hazretlerinin boş koltuğuna gidip oturdu. E tabi konuyla ilgili özel güvenlik görevlileri var. Sille tokat attılar. Bir kenara çekildi. Feryat figan ağlıyor. Ah Harun, ah Harun diye ağlıyor. Harun Reşit geldi ve durumu öğrendi. Dedi ki bak hata etmişsin, kabahat sende. Arkadaşlar da seni uzaklaştırmışlar. Harun Harun deyip de beni işin içine katma. Ben sana bir şey yapmadım. Harun sen bizi yanlış anladın der Behlül. Ben dayağa ağlamıyorum. İki tokat acısı geçer. Peki niye ağlıyorsun? Bir dakika oturdum, yediğim dayağa bak. Sen orada ömrünü geçiriyorsun Harun. Ben senin için ağlıyorum dedi. Verilen derse bakar mısınız? Fuzuli bir beytinde demişti ki, kıyas et Şam'dan vehmeyle çarhın inkılabından, kim ol baş almaya kastetmeyince tacı zer vermez. Dikkat et muma. Başında bir altın taç gibi duran alevi ona takan kişi belli bir vakit gelince de bir makasla başını keser ve mumu söndürür. Merhum Turgut Özal Cumhurbaşkanı iken Japonya'dan gelen bir heyet bizdeki bir bakanla görüştü de Japonya'da Hiroşima ve Nagasaki gibi iki bela var başımızda. Modern dünya tepemize atom bombaları yağdırarak canımıza okudu. Hala bitmeyen otlar var diye biz onları çocuklarımıza göstermeden, öğretmeden ilkokuldan diploma vermiyoruz. Sizin benzer bir eğitiminiz yok, bunu eksik gördük filan dediklerinde ilgili bakan e bizde yok ki öyle bir şey. <laughs> Sizin Çanakkale'niz yüz Hiroşima eder demişti ama farkındalığınız noksan demişti. Bu bir dost ikazıdır. Yani çok uzaktan gelen bir dost ikazıdır. Hakikaten bizim Çanakkale'yi ruhuyla beraber, yani gösteriş, merasim falan onlar bir tarafa, ruhuyla beraber kavramaya cidden ihtiyacımız var. Çünkü geçmişini bilmeyenin geleceği olmaz ve en büyük öksüzlük köksüzlüktür. Vesselam. İmam Malik bin Enes aynı zamanda hadis alimidir. Harun Reşid'in talebelerine ders vermek teklifi oldu. Bizzat halife rica etti bunu. Ders alsınlar dedi. Zaman zaman sarayı teşrif etseniz, onlara ders verseniz ilim azizdir, ayağa gitmez dedi. Halifenin çocukları İmam Malik Hazretlerinin verdiği derse giderlerdi. Çoğu zaman oturacak yer bulamazlar ve ayakta ders alırlardı. Bir defasında ciddi bir savaştan önce adakta bulundu Harun Reşit. Ele geçecek ganimetin yarısını fakirlere dağıtacağım diyerek nezirde bulundu. Zafere kavuşuldu. Sonra hesabı bir yaptı. Hakikaten çok büyük bir rakamdır. Tereddüt etti. Acaba yerine getirsem mi getirmesem mi, bir çıkış yolu bulabilir miyim diye. Sorduğu Allah dostunun verdiği cevap şudur. Bir daha Allah'a işin düşmeyecekse <laughs> verme Harun. Çaresiz tabii. Burada gözetilecek şey sadece Allah rızasıdır. Eğer siz samimi olursanız, ihlasla hareket ederseniz, Allah ile arayı iyi tutarsanız başarabilirsiniz.
Harun Reşit Behlül Dana'yı çağırır ve der ki, gel seni vezir yapayım, bir danışayım Halife Hazretleri. Halife celallenir. Peki der, çabuk git sor gel. Çıkınca da merak eder, kime ne danışıyor diye peşine bir adam takar. Hazreti Behlül çok affedersiniz helaya girer ve kısa sürede çıkar. Peşindeki takipçi de içeriği bir yoklar, acaba biri mi vardı? Bakar ki boştur ve hızlı biçimde Behlül'den önce huzura çıkar. İstişare etmedi, bundan haberiniz olsun diyerek ön bilgiyi verir ve gelir Behlül Dana, Halife Hazretleri vazifeyi kabul edemeyeceğim der. Tekrar kızar Harun Reşit, kimseyle görüşmemişsin der. Görüşeceğim diyorsun ama helaya gidiyorsun geliyorsun. İşte orayla görüştüm. Sordum, vezirlik teklif ediliyor, ne yapayım diye. Oradakiler bana dediler ki, Behlül, herkesin gözdesi olan çok kıymetli gıdalardık biliyorsun daha düne kadar. Ama insan içine girdik ve bir gecede bu hale geldik. Aklın varsa insan içine girme dediler. Geçti sevdalarla ömrüm, ihtiyar oldum bugün. Akpak olmuş saçlarımla bir karar oldum bugün. Geçti sevdalarla ömrüm, ihtiyar oldum bugün. İhtiyar oldum bugün. Akpak olmuş saçlarımla bir karar oldum bugün. Bir karar oldum bugün. Ah yani ah. Ah. Kalbimin tahtında hakim aşkımın sultanıdır. Her ne emreylerse eyler, şahımın fermanıdır. Siretim derse eğer şahane bir ihsanıdır. Ben huzurunda yer öptüm, tacdar oldum bugün. Afeti gamdan acep dünyada kim azadedir? Herkesin bir derdi var madem ki Ademzadedir. Bir hümayı zevkı bin sayyadı gam takip eder. Böyle bir mevhuma bilmem halk neden üftadedir. Eskilerin sıkça terennüm ettikleri bir kıtadır bu. Ebedi gençlik ölüm desem kimse inanmaz. Taş ihtiyarlar servi çürür, ölüm yıpranmaz. Kapı kapı bu yolun son kapısı ölümse, her kapıda ağlayıp o kapıda gülümse. Ölüm güzel şey budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Hangi gün hangi yerde kim bilir saat kaçta, tabutumun tahtası bilsem hangi ağaçta. Son gün olmasın dostum çelengim top arabam, Alıp beni götürsün tam dört inanmış adam. Ticaretin tüm ziyan diye bir ses rüyada, mezarına seninle girecek şeyi kazan, seni gözleyen eşya bit pazarı dünyada, patiska kefen küflü teneşir isli kazan, minarede ölü var diye bir acı sala, er kişi niyetine saf saf namaz ne ala, böyledir de ölüme kimse inanmaz hala, ne tabutu taşıyan ne de toprağı kazan. Afeti gamdan acep dünyada kim azadedir? Herkesin bir derdi var madem ki Ademzadedir. Bir hümayı zevkı bin sayyadı gam takip eder. Böyle bir mevhuma bilmem halk neden üftadedir. Eskilerin sıkça terennüm ettikleri bir kıtadır bu. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak. Ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arza kanar muttasıl kanar güller. Durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı, neden tunca benziyor mermer? Bu bir lisanı hafidir ki ruha dolmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta.